Herkese merhaba. Önceki videoda söylediğim gibi Minecraft'ta ilk gün nasıl hayatta kalırız onu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. İlk önce dünyamızı yaratalım. Sanırım hala ses erken geliyor olabilir. Ve geçen bölümde olan yani ağaç kesince odunun gelmemesi için çözdüğümü düşünüyorum. Umarım çözülmüştür. Girelim. Nedense bir toprakla başladım ama. Ha, düzeldi. Oo, güzel bir yerde doğdum. Hemen şöyle ağaç keseyim. 16 tane keseceğim ben. Çünkü bana göre 16 tane yetecektir bir ev yapmak için. Anlamsızca kasmazsa çok güzel olacak. Aslında biraz sanki saçma gibi olabilir. Yani elle ağaç kesmek. Ne oldu? Ne oldu bunu anlamadım. Hah. Ama zaten oyunda kazma verecekleri halleri yok gibi. 16 tane ağaç toplayacağım şimdi.
Baban uyudu mu lan?
Evet, annem çağırdı, özür diliyorum. 17 tane oldu. Tam 18 tane.
Sen 9'a 20 var.
Şimdi şunların hepsini çevireyim. Şimdi hemen evimi yapacağım ben. Yani gece olmasına korktuğum için, yani o kadar çabuk da gece olmaz ama yani korkum var. Şimdi aklıma Minecraft'ta ilk günlerim aklıma gelmişti. Ev yapmayı unuttuğum için hemen ölmüştüm. Şimdi şöyle güzel bir düzlük alan bulmam lazım. Bir alan geniş olsa. Benim en sevdiğim biyom çölle ormanın karıştığı biyomdur. Çünkü çöl düz, ormandan da zaten ağaç ev yapmak için kaynak. Evet, burası güzel bir yer. Tam şöyle çiçeğin yanına. Ağacın yanına yapmam iyi oldu aslında. Ağaç ihtiyacımızı hemen şey yapabiliriz, karşılayabiliriz. Açıkçası Minecraft oynamanızı yani tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. İnanılmaz güzel hem de. Yanlış koydum. Ya ben en iyisi biraz daha ağaç toplayayım. Yetmez çünkü bunlar. Belki sıkılıyor olabilirsiniz yani. Şu anda ben izlerken. Ben şuradan bir tane daha ağaç toplayayım.
Ya da dur, bir tane daha odun toplayayım. Hemen. Çünkü en son kömür yapmak için kullanacağım. Daha doğrusu 3 tane toplayayım daha iyi olur. Sanırım sesimi tam duymuyor olabilirsiniz. Çünkü biraz kısık sesle konuşuyor, biraz daha düşük sesle konuşuyor olabilirim. Bir hatam olsa sizden özür diliyorum derken şurayı unuttuk. Ne desem ne desem ne desem diye düşünüyorum. Multiplayer serisini yarın ilk bölümünü çekeceğiz arkadaşımla. Yani sanırım bir şey olmasa. Yakında Lego Star Wars 3 serisine başlamak istiyorum. Başlayacağım da. Sanırım ona da bir ara başlarım. Gıcık alıyorum şunları yanlışlıkla koymakta aslında. Sanırım yetmeyecek. Evet, yetmeyecek. Ben bunu sadece ilk gün için çekeceğim. Yani bunun rehber gibi böyle devamını getirmeyeceğim. Sadece ilk gün nasıl hayatta kalınır onu çekeceğim. Evet, yetmedi. Şuradan şimdi çatısını kapatacağım derken bitti. Şuradan direkt çekeyim en iyisi. Of, düştüm. Bu kadar yeter. Şuraya direkt kırayım geçeyim. İçeriye.
10 tane oldu. Şuradan 28 tane oldu. 28 tane yeter çatıyı kaplamak için. Hatta belki artar da kapı falan yaparız. Şimdi biliyorum burayı kapattığımda çok karanlık olacak. İçerisi. Evet, yine yetmeyecek. Ben şuradan yine gideyim. Birkaç tane daha alayım. 13 tanesi kömür için ayırdım. Kömür yapacağım onlardan. Hava da kararmamış. Evet. Ben en iyisi bir tane daha toplayayım. 28 tane. Neyden bahsedeyim diye düşünüyorum aslında. 9 tane oldu. Şunu da keseyim, hemen gireyim, hava kararmaya başladı çünkü. Bak şunu da keseyim, tamam. İçeri hemen gireyim ben. Tamam. Hava karardı. Şuraya yapacağım kapımı zaten. Şimdi şunu şöyle koyayım. Ne yapacaktım ben? 43 tane oldu. Hava da karardı zaten. Şey yapacaktım. Kapı. Hemen şöyle kırayım. Şimdi hemen yaratıklar gelmeden. Tamam. Şimdi şu çatıyı da kapatayım.
İçerisi çok karanlık olur. Şurayı ben açık bırakayım en iyisi. Tam şurası açık kalsın. En azından biraz içeriye ışık girsin. Ay ışığı daha doğrusu. Şimdi biraz şu crafting ile ilgilenelim. Oo, 48 tane yaptım yanlışlıkla. Evet, bu çok kötü oldu açıkçası. Şunlardan harcayacağız artık. Bir tane yeter artık. 4 tane meşale yetmek zorunda bize. Şimdi önemli olanları yapacağım. Aslında ha yok. 2 tane yapmasam olmuyordu. Evet, bunlar bana şimdilik yeterli. Tahta kılıç. Bunu da şey için harcayacağım. Yukarısı açık kalsın. Şuradan yeri kazayım. Sanırım bir şey göremiyorum. Ben en iyisi şunu ayarlardan brightness. Görüş açısı 9 müzik, hassasiyet, video ayarları, parlaklık, karamsar. Şimdi sanırım daha iyi görünür. Buraya madenin amacı aslında diamond falan bulmak değildi. Zaten bulamayacağımı biliyorum. Ben hiç yetenekli değilim derken kömür buldum. Tam da fırın yapmak istiyordum zaten. Gravel var. Şuradan kömür alalım. Bu iyi oldu kömüre rast gelmemiz. Aslında ilk gün için çekiyordum. Akşam falan oldu da ama birkaç şey daha göstereceğim. Şurayı ben kapatayım, gravel'ı. Kapatayım. Şurada gravel'mış.
Sanırım bir yerde su falan var. O yüzden dikkatli kazacağım. Çünkü suya indiğimde çıkamayabilirim. İşte gravel varmış bu arada. Evet, biraz daha kömür bulduk. Hatta daha varmış burada. Evet. Şöyle kapatayım. Kötü oldu. Dışarı çıktık. Benim öyle bir yer yapmışım ki. Evet, yine dışarı çıktık. Ben en iyisi şurayı kapatayım. Bu kadar yeter mi? Hayır, cobblestone daha lazım. O zaman direkt şöyle aşağıya kazayım ama ben üstündeyken kazmayayım dedim ve şuraları kapatayım, tehlike olmasın. 7 tane oldu. Yine bir yer açıldı. Nerede bu kapı? Tamam. Şöyle çıkayım. Hala gece. Şu ocağı alayım. Ocak böyle yapılıyor zaten. Gösterdiğim gibi daha demin. Şunu cobblestone olarak sayarsak şöyle yapılıyor bir fırın. Bu ama bu gravel olduğu için, daha doğrusu çakıl olduğu için Türkçesi. Ben şu an Türkçe'de oynuyorum. Göstereceğim bir şey daha var. Sandık nasıl yapılır onu göstereceğim bir de. Ya biliyorsun yani bu oyunu oynayanlar biliyordur da zaten. Şimdi onun için ama tahtam yok. Nasıl yapabiliriz? Şunu şöyle koyayım, alayım. 7 tane oldu. 3, 4, 5, 6, 7. Tahtam yetmiyor ama şunu da bir tahta olarak sayarsak bir chest yapabiliyoruz. Tahtam kalmadığı için çubuğu koydum böyle. Onu da bir tahta olarak sayarsak chest'te böyle yapılıyor.
İki tane chest yan yana koyabiliyorsunuz. Meşalenin yapımını göstereyim. Oradan da yapabiliriz ama şurada yapayım. Çubuğu koyduk. Altına da kömür koyduk. Böyle yapıyoruz meşaleyi de. Ve evimi aydınlatayım. Şurayı kapatayım. Böyle çok da aslında güzel olmadı ama yine de bir şeyler öğrettiğimi düşünüyorum. Evet. Bugün işte böyle hatta ha bir de yatağı falan da mı göstersem diyorum. Tamam, yatağı da göstereyim. Ya malzemem yok da. Alta şöyle tahtayı koyuyorsunuz. Üste de yünleri koyuyorsunuz. Böyle yatak yapıyorsunuz. Bu kadar. Ve sadece ilk gün nasıl hayatta kalırsınız onu göstermek istiyordum. Şimdi hemen öleyim. Biraz macera olsun. İlk bulduğum canavarda, ilk bulduğum yaratıkta öleceğim ama ne yapalım? Ha, sabah oluyor. Bakalım ne var buralarda. Vallahi hiç yaratık falan da yok derken düştüm. Bakayım ne var. Vallahi bunlar benden korktu herhalde. Dedim de şimdi kendimi yasaklandım. Şimdi bir tane şey karşılaşırım da hemen ölürüm. Gerçi sabah oldu. Zaten örümcekler saldıramaz. Zaten iskeletler, zombiler yanar. Bir tane şöyle bulup öldürmek istiyorum veya hayvan, yaratık falan bulabilirsem. Tabii ki. Arıyorum, arıyorum. Bulamadım. Şanslı değilmişim. Tam da sabah olurken. Yani hayvan bile yok ya. Bir hayvan bile mi olmaz arkadaş? Neyse. Ha bir de şunları eritelim. Eriteyim şöyle. Erirlerse tabii. Evet, eridi bir tanesi. İşte böyle arkadaşlar. Videolarımı devam edeceğim. Söylediğim gibi Lego Star Wars 3 videoları çekeceğim. Bir multiplayer videosu çekeceğim arkadaşımla. Sonra da Like Transformers Fall of Cybertron videoları çekerim. Belli olmaz. Benim sağım solum belli olmaz diyorum ve bir tane iskelet buldum.
Evet. Oh, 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 öleceğim, öleceğim. Eve yanıyor. Acıdım. Aa. Nereye gitti bu? Aa. Öldürdüm. Neyse. Şansınız bol olsun. Görüşürüz.